Merhaba arkadaşlar, Python ile veri tabanı işlerimize devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde güncelleme işlemine bakacağız. Güncelleme komutuna bakacağız. Şimdi arkadaşlar bir önceki dersimiz buydu. Hemen veri tabanına girdik. Şimdi şöyle yapalım. Def diyelim, ne diyelim? Kayıt güncelle diyelim, tamam mı? Kayıt güncelle. Ve arkadaşlar self taşıyıcı bloğumuzu ekledik. Şimdi arkadaşlar burada kayıt güncelleyeceğiz ya, neleri güncelleyebiliriz? Bakın ad, soyad, sınıf ve durum. Burada değişmeyen tek şey ne arkadaşlar? Numara. Numaraya göre güncelleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada numaraya göre güncelleyeceğiz. Neyi? Ad, soyad. Neyi arkadaşlar? Sınıfı. Sınıf, bir de ne arkadaşlar? Durum. Bunların hepsini güncelleyebilelim. Tamam mı? Şimdi dolayısıyla ne yapıyorum arkadaşlar? Burada bunların hepsini yine açıyorum. Burada olduğu gibi. Güncellendi, güncellenmedi diye bize bilgi de versin. Şimdi bunu açtım. Bağlantımızı açtık. Çünkü arkadaşlar artık bağlantıyı açmayı burada ilk dersimizde göstermiştim. Bakın burada bağlantı aç. Hemen altta da bağlantıyı kapat var zaten. Şimdi burada şunu yapıyoruz. Bunu sildim arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Bakın. Diyorum ki update set diyor, pardon, update öğrenciler diyorum. Yani update tablo adı, set diyorum. Yani neler değişecek. Şimdi ad soyad değişecek. Eşittir soru işareti. Nereden gelecek bu? Bakın ad soyaddan gelecek. Değil mi? Virgül. Daha sonra arkadaşlar ne diyorum? Sınıf virgül. Tabi burada sınıftı değil mi? Unutmayalım. Sınıf durum. Pardon. Eşittir soru işareti. Yani bu update'in de nasıl çalıştığını biliyoruz. Dolayısıyla artık bildiğimize göre onu da güzel bir şekilde yaparız diye tahmin ediyorum. Yani burada arkadaşlar şu update diyorum. O tablo adı, set diyorum. Ad soyadın karşılığında ne gelecek? Mesela Ünsal Durmuş ya da değiştireceğimiz ne? Mehmet Ali mesela örnek veriyorum. Ahmet Efe. Sınıf mesela 7A, 5A neyse ona soru işareti koyuyoruz işte. Eşittir durum diyorum. Eşittir ne diyorum? Soru işareti. Daha sonra bunların yerine gelecek olan ne var arkadaşlar? Şöyle bir şeyimiz var. Bu arada eşittir dedikten sonra soru işareti. Daha sonra arkadaşlar where diyoruz. Neden where diyoruz? Çünkü neye göre, yani hangi satır şey olacak? Güncellenecek. Numaraya göre. Mesela 3 yazarsa bu güncellenecek. Dolayısıyla arkadaşlar where diyorum. Numara diyorum. Eşittir diyorum. Buna da soru işareti ekliyorum. Şimdi bu soru işaretlerinin yerine ne gelecek? Birincisi ad, soyad gelecek. İkincisi sınıf gelecek. Üçüncüsü Durum gelecek. Dördüncüsü numaranın karşısına da ne gelecek? Numara gelecek. Şimdi burada yine belki bir sıkıntı alabiliriz. Önceden belirtmiş olayım. Yani tırnak içerisinde mi gönderecek, göndermeyecek mi deneyerek anlayacağız arkadaşlar. Şimdi buraya kaydı güncellemek istediğimiz kaydın ne diyelim? Kullanıcı şey yapsın. Numara şöyle yapalım. Güncellemek istedi. Lütfen güncellemek istediğiniz öğrencinin numarasını giriniz. Tamam, numara dedik. Şimdi ad diyorum. Ad soyad diyorum. Lütfen güncellemek istediğiniz öğrencinin ad soyadını giriniz. Sonra sınıf, öğrencinin sınıfını giriniz. Daha sonra arkadaşlar durum. Şöyle bir soru sorabilirsiniz bana. Diyebilirsiniz ki biz sadece örneğin işte sınıfını değiştirmek istiyoruz. Neden her defasında hepsini yazıyorsunuz? Şöyle düşünün arkadaşlar, hepsini güncellemeye de bilirsiniz. O sizin fonksiyonunuza bağlı. Ama şöyle düşünün. Diyelim bir tane form oluşturdunuz. Formda zaten sınıfı mınıfı her şeyi yazılı ya, normal şartlarda listeliyorsunuz ya. Oradan arkadaşlar hiçbir şey değiştirmezsiniz. Sadece mesela neyini değiştirirsiniz? Sınıfını değiştirirsiniz. Dolayısıyla zaten bu değerler aynı olarak değişir. Yani burada aynı şeyi tekrardan değiştirebilirsiniz. Örneğin ad soyad Ünsal Durmuş'sa tekrar Ünsal Durmuş olarak güncellenecek. Orada bir problem olmayacak. Dolayısıyla sadece sınıf aslında değişmiş olacak diye söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar bunu da bu şekilde yaptık. Şimdi kayıt sil değil burada. Ne? Kayıt güncelle. Kayıt güncelle. Artık burada ne gelecek? Birincisi bakalım sırayla ne göndermişiz? Numara değil mi? Numara, virgül. Daha sonra arkadaşlar ad soyad, virgül, sınıf, virgül, durum. Bunları artık göndereceğiz ve bunların güncellemesini isteyeceğiz. Hangisini mesela güncelleyelim? Örneğin Ahmet Ali 2'ye geçsin, tamam mı arkadaşlar? Şimdi 5 numara yani. Şunu da sorabilirsiniz bu arada. Mesela biz kaydın 5 numaralı olduğunu nereden bilelim? Aslında şöyle, programımızı dizayn ettikten sonra, mesela proje yaptıktan sonra daha iyi anlayacaksınız. O kayda mesela listeye dokunduğunda, onu düzeltmek istediğinde biz yazılımcı olarak zaten o öğrenci dokunduğunda onun ID'sini arka planda almış olacağız. Dolayısıyla bunu kullanıcı hiç bilmeyecek, fark etmeyecek bile. Ben sadece şu anda öğrenebilmeniz açısından ID'yi kendi elimle giriyorum. Yoksa normal şartlarda kullanıcı hangi öğrenciye dokunuyorsa onun ID'sini zaten arka planda bir değişkende saklıyor olacağız arkadaşlar. Lütfen güncellemek istediğiniz öğrenci numarası giriniz 5.
Lütfen güncellemek istediğiniz öğrencinin ad soyadını giriniz. Mesela ne olsun? Tabi bu sürekli zaten kendisi alacağından problem yok. Ahmet Ali. Biz bu şekilde zaten alıyor olacağız arka planda. Lütfen güncellemek istediğiniz öğrencinin sınıfını giriniz. Sınıf neydi? 1 aydı mesela. 2 ay yapacağız biz bunu. Ve zaten aktifti bu öğrenci. Aktif olmasını isteyeceğiz. Kayıt silindi diyor. Şöyle, yani kayıt silindi demek aslında kayıt güncellendi demek. Burayı yapmadığım için kayıt silindi dedi. Burada da kayıt hata diyelim. Yani güncelleme hata diyelim. Zaten olumlu oldu arkadaşlar. Bakın 1A olacak 2A. Hemen yeniliyorum. Bakın 2A olarak değiştirildi. Arkadaşlar güncelleme işlemi de bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Muhtemelen artık proje yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Bir sonraki proje derslerimizde görüşmek üzere. Ben projeleri ayrı bir liste olarak yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.